Kulak. Kulak 3 kısımda incelenir arkadaşlar. En dışta dış kulak, ortada orta kulak, iç kısmında ise iç kulak şeklinde 3'e ayırarak incelenir. Dış kulakta sırasıyla yer alan yapılar kulak kepçesi, kulak yolu ve kulak zarıdır. Kulak zarı titreşimleri orta kulağa iletir. Orta kulakta kimler var? Bakın kemikleri burada görmekteyiz. Dış kulakta olan yapılar kulak kepçesi, kulak yolu ve kulak zarıydı. Orta kulakta hangi yapıları görmekteyiz? Çekiç, örs ve üzengi kemikleri. Bunlar şekli benzediği için bu isimleri almışlardır. Vücudumuzdaki en küçük kemiklerdir arkadaşlar. Orta kulağa geldiğimizde dedik ne var? Örs, çekiç ve üzengi kemikleri var. Bunlar titreşimleri alarak iç kulağa iletirler arkadaşlar. Orta kulak iç kulak arasında oval pencere bulunur. Ses titreşimlerinin iç kulağa geçişini sağlar. Orta kulak yutak arasında östaki borusu bulunur. Bu da basıncı dengeler, kulak zarını korur. Oval pencereye ve östaki borusuna bakalım. Oval pencere, östaki borusu, İç kulakta işitme olayı gerçekleşir. Bunu ne gerçekleştirir? Salyangoz dediğimiz yapı gerçekleştirir. İşitme organı salyangozdur arkadaşlar. İç kulakta denge organı hangisidir? Denge organı tulumcuk, kesecik ve yarım daire kanallarıdır. Tekrar ediyorum. İşitmeyi sağlayan iç kulaktaki salyangoz, dengeyi sağlayan tulumcuk, kesecik ve yarım daire kanallarıdır. 3 kanalımız var burada. Bunlar timpanik kanal, vestibular kanal ve kohlear kanal. Kohlear kanal işitmeyi sağlayan korti organı burada bulunmaktadır. Dengede de denge organı ne dedik? Tulumcuk, kesecik ve yarım daire kanalları. İçleri sıvı ile doludur. Otolit adı verilen denge taşları da burada vardır. Beyincik yine dengeden sorumludur. İç kulaktaki yapılar beyinciğe uyartı götürür. İşitme olayı nasıl gerçekleşir? Ses kulak kepçesine gelir, sonra kulak yolunda ilerler, kulak zarından geçer, çekiç, örs ve üzengi kemiklerinden geçer, oval pencereye gelir, sonra salyangoza, sonra korti organına, oradan impulslar beyne iletilir arkadaşlar. Bu şekilde işitme olayı gerçekleşir.